Anne babalar olarak çocuğunuzu karnı tok ve dinlenmiş olarak okula gönderdiğinizde sorumluluğunuzu tamamladığınızı düşünmeyin. Aynı zamanda onların okula ve öğrenmeye karşı olumlu duygular beslemesini ve motive olmasını da sağlamalısınız.
Anne ve babaların okul ile temasa geçtiklerinde şu soruları sormaları oldukça yararlı olacaktır. Çocuğumun güçlü ve zayıf yönleri nelerdir? Çocuğum öğretmenin ve okulun beklentilerini karşılıyor mu? Potansiyelini kullanıyor mu? Çocuğumun sosyal gelişimi ve sosyal ilişkileri nasıl? Çocuğumun en çok geliştirilmesi gereken yönü nedir? Ben bu konuda ne yapabilirim? Çocuğumun okula ve arkadaşlarına daha iyi uyum sağlayabilmesi için neler yapabilirim? Anne babanın yapması gereken çocuğu okula karnı doymuş ve dinlenmiş şekilde göndermekten ibaret değildir. Anne babalar çocukların okula çalışma ve öğrenme için olumlu tutumlarla güdülenmiş şekilde gitmelerini de sağlamalıdırlar.
Okula geliyorlar mı, gidiyorlar mı? Onlara çok dikkat etmeliyiz. Öğretmenle ilişki çok önemli. Öğretmenlerle sürekli görüşmeliyiz.
Okulda işte öğretmeniyle konuşup soruyorum, danışıyorum. Ona göre yönlendiriyorum ben de.
Derslerine dikkat ediyoruz, ödevlerine, öğretmenin göstermiş olduğu yolda yürümeye çalışıyoruz çocuklarımızla birlikte.
Ailedeki en ufak bir tartışma veya huzursuzluk çocuğu etkiler. Yani hem de çok etkiler. Aslında duymuyormuş, dinlemiyormuş gibi gözükse de dinliyor.
Yapanlardan neyin eksik? Yani çocuğu bu tür şeyler bence çocukları çok etkiliyor. Nasıl annem de böyle düşünüyor, babam da böyle düşünüyor. Ben yapamazmışım, yapmayayım.
Eğitime verilen değer ve okulun çocuk için nedenle önemli olduğu hakkında düşünmekle işe başlanılabilir. Okula gönüllü olarak zaman ayırmak ve okul etkinliklerine katılmak bunun en önemli göstergesidir.
Çocukla ilgili olumlu beklentiler çocuğun güvenini ve öğrenme isteğini arttırır. Çocuğun kendine güven duyması, daha fazla çaba göstermesini ve kendini öğrenmeye adamasını kolaylaştırır. Okul sonrasında okulda ne öğrendiği ile ilgili özel sorular sorulmalıdır. Ancak bu anlamlı bir diyalog olmalı, her iki taraf için de keyif vermelidir.